Merhaba arkadaşlar. Bugün Voltex yürüyen iğne düz dikiş makinesini tanıtacağız. Veya transportlu makine diyorlar. Makinamız modeli V T yedi bin dokuz yüz üç B. Voltex dikiş makinesi. Makinamızı açalım.
Serbest dikiş.
Makinamız full otomatik, iplik kesmeli, ayak kaldırmalı düz dikiş makinesi, yürüyen iğne. Malzememizi görüyorsunuz. Sıkıntılı işler için. Şöyle tanıtalım dikişimizi. Görün arkadaşlar. Full otomatik, iplik kesmeli.